Darbe ihtimalini en az görenlerden. Darbe hem de bugünün koşullarında darbe yapabilecek kabiliyet yok. Teknik açıdan darbe yapmak bana göre çok zor. Peki neler olabilir? Valla Tayyip Erdoğan'ın gitmesi için çok büyük bir halk öfkesinin doğması, büyük bir doğal afet, büyük bir deprem, büyük bir başka bir doğal felaket, çok büyük sel, çok büyük yangınlar ama yani hani böyle bir orman yangını mesela Avustralya'yı yakan yangın vardı ya, ülkenin her tarafı neredeyse. O kadar büyük yangınlar, deprem, çok büyük, çok can kaybına yol açacak bir sel felaketi gibi. Ama esas tabii en korkutucu olan Türkiye'nin bir askeri başarısızlık elde etmesi.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız.
Gece sessizce nöbetteyiz, hak şafakta küffara baskın var. Bira bismillah Türkler geliyor, adımızı manşete yazsınlar. Ardına bakmadan kaçsınlar bak, dünya kaç bucak gösteririz. Merak etmesin Yunan isterse tekrar yüzmeyi öğretiriz. Emir geldi, hedef İsrail, komutan Şah Noyan atakta. Delirdi şafakta ay yıldız tim, sanal alemler kaosta bas. Hak ile batıl savaşta, mutlak yenilgi sizindir. Aksa'da kanımız zafer İslam'ın, Mescid-i Aksa bizimdir. Davamızdır Doğu Türkistan, kan kusturacağız Kızılçin'e. Erisin dağlar Türkiye olsun, tekrar gelecek Börteçin'e. Savaş düğündür Türk askerine, er meydanını peydah edecek. Dirilecek elbet Kürşat soyu, bir gece ansızın tekrar gelecek. Ölümle bizleri korkutacakmış, yok gücünüz bizi durduracak. Bir de sanalda bizleri susturacakmış, çapınız var mı ki saldıracak? Bizleri bulup da vurduracakmış, bünyen bunu nasıl kaldıracak? Hayalin komik ay yıldız tim, elinle mezarını kazdıracak. Görmek zor mu satılmış Suud'un boynunda İngiliz tasmasını? Petrole karşı Müslüman kanını dünya pazarına satmasını. Es geçmeyeceğiz dini kullanıp varlık içinde azmasını. Gün gelecek yine görecek dünya Türk'ün tarih yazmasını. Türküz yaradana hamdolsun, bu bayrağı vatanıma andolsun. Bizler her zaman nöbetteyiz, hak tüm düşmanlar kahrolsun. Ömrümüz bu uğurda ram olsun lan, görevdeyiz biz sessizce. Geçit vermeyiz haine küffara, ay yıldız tim var olsun.
Türk hackerlardan tokat gibi cevap geldi. Ay Yıldız Tim ekibi Anonymous'un resmi internet sitesine hackledi. Türk bayrağı ve Atatürk resmi konulan siteye sizin gibi Türk düşmanlarını internet alemine bırakmayız yazıldı.
Biz Ay Yıldız Tim olarak yaptıkları hareketleri bunlara bedellerini ödeteceğini söyledik ve ödettik. Bunu her zaman söylüyoruz. Biz devletçi bir zihniyete sahibiz. Devletimizin, polisimizin, askerimizin, istihbaratımızın her zaman yanındayız.
Başaramayacaksınız. Milletimizi bölemeyeceksiniz. Bayrağımızı indiremeyeceksiniz. Vatanımızı parçalayamayacaksınız. Devletimizi yıkamayacaksınız. Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz. Bu halka boyunduruk vuramayacaksınız.